Hepinize merhaba arkadaşlar. Hemen çekilişimizi açıklayalım. Çekilişimiz burada. İki tane winners'a geliyoruz. Kazananları belirliyoruz. İki tane. Bu ne diyor burada? Allow repeat winners. Kazananları tekrardan takip etme diyor. Öyle bir şey diyor. Neyse. Seçtik. Şu anda seçiliyor. Şu anda seçiliyor. İki kişi. Birisi Halid Beker, birisi Neyfel Kahramaner. Kazanan isimlerimiz bunlar. Hemen Per Dijital'e giriyorum. Girişimi yapıyorum. 32 liralık bakiyem var şu anda hazırda bekleyen. Burada markette ne var? 2 tane 400 RP var. 2 tane 400 RP'm var. Alışverişimi tamamlıyorum. Onayladım. Alışverişimiz şu anda tamamlanmış durumda. Pin kodlarımızı tabii ki de ben şu anda burada göstermeyeceğim. Sadece alışverişi tamamladım. Şöyle bakayım pin kodu <laughs> görünüyor mu? Şimdi gitmesin pinler. Halit Beker'le Neyfel Kahramaner kazanmış oldu çekilişlerimizi. Dert etmeyin arkadaşlar. Kazanamayanları teselli olarak zaten çekiliş daha çok yapacağız arkadaşlar. Daha fazla çekiliş, daha çok çekiliş yapacağımız için yani niye kaybettim filan diye şey yapmanıza gerek yok. Şimdi kanalın e-postasındayım. Kime? Şimdi. Hemen Halid'i seçelim. Halit kardeşimizi seçelim. Belki de abimizdir, bilmiyorum tam olarak şu anda. Burada bir bug oldu ya. Hemen halitbeker@gmail.com. Kime? halitbeker@gmail.com, halitbeker@gmail.com, Halid Beker@gmail.com. Konu hemen RP çekilişi sonuç dedim konuya. Şu aşağıya da selamlar Halit. Ben Mert Emre, RP çekilişini kazandın. Kodunu şimdi yollayacağım. Mesajını yazdık. Mesajı yazdık ve Halid'e gönderdik. Şimdi Neyfel'e de aynı mesajı göndereceğim. Kime? Neyfel 1991. Neyfel 1991 @gmail.com. Hemen RP çekilişi sonuç dedim. Buraya kopyaladım az önceki metne. Bunun ismi de mi Neyfel? Ha, evet, ismi de Neyfel. Neyfel. Selamlar Neyfel. Ben Mert Emre. RP çekilişini kazandın. Kodunu şimdi yollayacağım. Bunu da Neyfel'e yollamış olduk. İleti gönderildi. Evet arkadaşlar, çok heyecanlı bir şekilde bu çekilişi kazananları seçmiş oldum. Birisi Ankara'dan, birisi Konya'dan katılmış. Tebrik ediyorum onları, eğer bu videoyu izliyorlarsa onları bu videodan tebriklerimi ediyorum. Arkadaşlar, siz de RP çekilişine katılabilirsiniz. Tabii şu anda bu RP çekilişi bitti. Bu kanalda takipte kalın. Ben böyle düzenli olarak RP çekilişleri yapmayı sürdüreceğim. Bu kanalda takipte kalın arkadaşlar. Bir sonraki RP çekilişinden haberdar olun. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.